Çocukların Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan her bayram gibi sevinçli. Bugün yine her yer mutlu. Bugün çocukların bayramı. Hoş geldin yirmi üç Nisan. Bugün çocukların bayramı. Herkes sevinçli, herkes mutlu. Hoş geldin yirmi üç Nisan.
Baharın mutlu günü, yurdumuzun kutlu günü. Neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten. Bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın hepsi helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Korkmadım, sen korkma dediğin günden beridir korkmadım. Ne al sancağımın sönmesinden, ne de tek dişi kalmış canavarın ulumasından. Mıhlanıp kaldım yerimde, seni her duyduğumda, başım dik, gözüm gökyüzünde. Düşündüm bastığım yerlerdeki kefensiz yatanları. Unutmadım, unutmam, ben şehit oğluyum. Dünyaları alsam da vermem bu vatanın tek bir taşını. Kükremiş sel gibi taştım. Mabetlere değmesin diye düşman eli. Siper ettim gövdemi. Vuruldum, ay hilal o gece. Vuruldum, kanım toprağa aktı. Bayrağıma renk oldum.
Nisan, yirmi üç Nisan Atatürk'ten armağan. Haydi sevinin çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan. Hep bir ağızdan söyleyelim. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bu bayramda herkes neşeyle mutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu isminar. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bir ziyan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimdir ancak.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım şehrimin en nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana görünmez kanlarıma sonra helal.
Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal.
İstiklal.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sen olmaz da kırar kaldırma sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Aferin.
Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara yirmi üç Nisan. Haydi eller birleşsin kardeş.